Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda da size Scratch'te ufak bir oyun tasarlayacağım. Bunun örneğini göstereceğim. Scratch'e şurada tıklıyorum. Arama çubuğuna Scratch yazdım. Sonra burada karşıma eskiden yapılmış başka kişiler tarafından yapılan Scratch oyunları ya da programlarını göreceksiniz. Ama biz kendimiz oluşturacağımız için şuradan oluştura tıklıyorum. Sonrasında şuradaki çıkan ekranı kapatıyorum arkadaşlar ve buradaki kuklamı da siliyorum. Çünkü labirent oyununda o kuklaya ihtiyacım yok. Daha basit bir kukla seçeceğim ben. Şöyle yapacağım. Öncelikle bu taraf benim kodlama kısmım. Şöyle bir sürü kodlamalar göreceksiniz. Birazdan bunların hepsini kullanacağız zaten. Dekorlar kısmım var. Sesler kısmım var. Burası benim oyunumu yapacağım, tasarlayacağım ekran. Kodlamalarımı ekleyeceğim ekran da şurası arkadaşlar. Şimdi labirent oyununa başlayabilmek için öncelikle bir çizim yapmam gerekiyor. Kendim oluşturacağım çizimimi. Şuradan bakın bir dekor seç kısmına geldikten sonra çizim yazıyor. Tıkladım buraya. Burada bir tane çizgi ifadesi var. Tıklıyorum. Ve kalınlığımı, çizgimin kalınlığını, bakın şu an çok ince. Ben bu kadar ince olsun istemiyorum. Birazcık kalınlaştıralım. 20 yaptım ben. Sonrasında şu şekilde bakın bu kalınlık bizim için ideal. Bir tane labirent çizeceğim. Siz nasıl isterseniz labirentinizi o şekilde tasarlayabilirsiniz. Ben böyle çizmek istiyorum. Şöyle başlıyorum. Bir tane siyah çizgi çizdim. Alt tarafa da bir tane şöyle çiziyorum. Şurası benim giriş noktam, burası da benim çıkış noktam olsun istiyorum arkadaşlar. O yüzden yan taraflarını dolduruyorum şu anda. O kısımları boş bırakıyorum. Şöyle. Sonrasında aralara birkaç tane engel atacağım, çizgi atacağım. Şöyle başlayabilirim. Ufak bir çizgi. Şu şekilde. Siz labirentinizi nasıl isterseniz o şekilde tasarlayabilirsiniz. İlla bunu yapmak zorunda değilsiniz. Her şekilde yapacağımız kodlar çalışacak arkadaşlar. Şöyle. Şu araya bir tane engel atalım. Şu şekilde. Şuraya da bir tane engel atalım hatta. Yukarı. Evet, bu kısmı böyle bitirmiş olalım. Şuradan bir tane daha engel koyalım. Aşağıya da şuraya bir tane engel koyalım. Rastgele şu anda çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir tasarım olsun istedim. Tekrar şuradan bir çizgi çizelim. Yukarıya doğru bu işlemi uzatalım mesela. Şurada da şu şekilde birazcık küçültelim alanımızı.
Tamam. Şu şekilde bir alanımız olsun. Şurada da bir tane çizgi çizelim arkadaşlar. Şöyle. Şuraya da ufak bir çizgi çizebiliriz mesela. Evet. Labirentimiz bence birazcık karışık oldu. Hatta şuraya da bir tane engel atabilirim. Şu şekilde. Yamuk durmasın. Tamam. Bu benim labirentim. Başlangıç ve bitiş noktalarını gösterebilmek için şuradan rengini değiştirerek bir başlangıç noktası belirliyorum. Yine bir ok çizeceğim buraya. Kırmızı bir ok çizdim arkadaşlar. Şu şekilde. Bir de alt tarafa da yeşil bir ok çizelim. O da benim çıkış noktam olduğunu belirlesin programımı. Tamamdır. Şimdi ben görselimi bu şekilde bitirmiş oldum. Kodlama kısmına geçiyorum şimdi. Tabii ki neyi kodlayacağız biz? Bir kuklaya ihtiyacımız var. Bir kukla seç kısmındaki şuradaki kedi ifadesine tıklıyorum. Yapmak istediğim işlem bir kukla eklemek ve ben bunu top olarak eklemek istiyorum arkadaşlar. Bir basket topu ekleyelim. Büyüklüğü birazcık bakın labirentin aralarından geçemeyecek şekilde bunu biraz küçültelim. Büyüklük yerine şuraya 50 yazalım mesela. Şu anda labirentimin her noktasından, yaptığım her noktadan geçebilecek bir büyüklükte. Hatta biraz daha şöyle küçültebiliriz. Çok zorlamasın bizi. Şu şekilde başa bırakıyorum bunu. Şöyle devam edeceğim. Öncelikle ben yeşil bayrağı tıkladığımda oyunun başlasını istediğim için olaylar sekmesinden tıklandığında bile ona ihtiyacım var arkadaşlar. Bunu buraya ekliyorum. Biraz da şöyle büyütelim görebilmeniz açısından daha rahat olsun. Şu şekilde. Sonrasında hareket bloklarında topumu bıraktığım yerin koordinatını zaten bana rastgele Scratch programı verecek. O bloğu elde etmem gerekiyor. O da şu. X eksi 202, Y 144 konumuna git. Şu anda bu konumda olduğunu bana gösteriyor. Eğer siz topunuzu değiştirirseniz bakın buradaki konumlar da değişecektir ve buradaki sayılar da değişecektir. Ama ben başlangıç noktasını az önceki nokta olsun istiyorum. Burada kalsın yine bloğum. Şöyle devam edeceğim arkadaşlar. Kontrol sekmesinden sürekli tekrarla bloğuna ihtiyacım var. Çünkü ben klavyeden yukarı, aşağı, sağ, sol tuşlarına bastığımda karakterim hareket edebilsin istiyorum. Şöyle devam edeceğim. Eğer ise bloğunu aldım. Buraya algılama sekmesinden boşluk tuşuna basıldı mı diye bir blok var. Bunu alıp yukarı ok diye değiştiriyorum. Yukarı ok tuşuna bastıysam eğer karakterim hareket bloklarından 90 yönüne doğru yönelsin. Bu ne demek? 90'a tıkladığımda bakın bana sağ konumu gösteriyor. Ben orayı istemiyorum. Yukarı ok tuşuna basabilmem için 0 yönüne doğru yöneltmek istiyorum. Bunu yaptım. Sonra hareket bloklarını 10 adım git ekliyorum ama 10 birazcık büyük bir adım olabilir. O yüzden ben bunu birazcık küçülteyim. 5 olsun istiyorum. 5 yaparsanız eğer bir tık ilerler. Eğer mesela 2 yaparsanız daha da kısa ilerler. 5 şu anda bizim için ideal. Siz ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz tekrardan. Biraz şöyle küçültelim. Şöyle şimdi yukarı ok.
Evet, buradaki yukarı ok kısmını bir de aşağı, sağ ve sol diye değiştireceğim arkadaşlar. O yüzden kopyasını çıkartmam gerekiyor. Eğer bloğun üzerine geldikten sonra sağ tıklıyorum. Mouse'umun sağ kliğiyle kopyasını çıkarta basıyorum ve alt tarafa bırakıyorum arkadaşlar. Sonra buradaki yukarı ok yerine aşağı ok seçiyorum ve sıfır yönüne yönel yerine aşağı doğru oku sürüklediğimde bakın 180 yönüne yöneli zaten bana otomatik veriyor. Sonrasında yukarı çıkıyorum birazcık. Tekrardan bu tuşa bastıktan sonra sağ tuşuna bastıktan sonra kopyasını çıkarta bastım ve alta bıraktım. Bu da benim yukarı ok yerine sağ, aşağı ok yerine sol yapmamı sağlayacak. Yani toplamda yukarı, aşağı, sağ ve sol şeklinde ayırmış oldum. Sağ oka basıldığında benim 90 konumuna doğru yönelmem gerekiyor. Sol oka bastığımda da eksi 90 konumuna yönelmem gerekiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde tamamlamış oldum. Bakın. Şöyle tıkladıktan sonra aşağı, yukarı, sağ ve sol tuşlarına yönelebilirim. Ama bakın herhangi bir çizgiye geldiğimde şu anda oyunum durmuyor ya da bitmiyor. Bunu düzenleyeceğiz şimdi de. Şöyle yapıyorum. Tekrar bir tane daha eğer bloğu ekliyorum. Kontrol sekmesinden alt tarafına. Sonrasında şu bloğa ihtiyacım var. Algılama sekmesinde şöyle bir blok var arkadaşlar. Scratch'in bize tanıdığı mor rengine doğru değiyor mu? Pardon, mor rengine dokunuyor mu yazıyor. Sonra buradaki mor yerine tıklayarak şurada damlacığa tıklıyorum ve buradaki siyah rengimi seçiyorum. Bakın artık siyah rengine dokunuyor mu kısmına erişmiş oldum. Eğer siyah renge dokunuyorsa benim programım, topum en baştan başlasın istiyorum. En baştaki nokta şuradaki bir noktaydı hatırlıyorsam. Çok önemli değil. Bunu buraya bırakıyorum arkadaşlar. Bir de yeşil oka tıkladığımda da programım bize mesaj versin istiyorum. Tekrar şunun kopyasını çıkarttım. Alta bıraktım. Siyah yerine buradaki yeşil rengimi seçiyorum. Şu şekilde. Evet, buradaki şu bloğu sildikten sonra görünüm sekmesinde 2 saniye boyunca merhaba de bloğuna ihtiyacım var. Buradaki merhaba yerine bana şu mesajı versin. Tebrikler, oyunu kazandınız diye bir mesaj versin arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle oyunumuzu siyaha geldikten sonra bakın en baştaki noktadan geri başlıyor şu şekilde programın herhangi bir siyah noktaya dokunduğunda. Şöyle ilerletiyorum. Bunu bu şekilde tamamını getirebilir miyim bakalım. Deneyelim. Hem siz de görmüş olun ne yapmanız gerektiğini. Bakın yapamadım. Neyse, çok önemli değil şu anda. Oyunu bitirelim biz en başta. Ondan sonra oynarız zaten. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir de yeşil oka ulaşabilmem için benim bir sürem olsun istiyorum. Değişkenler bloklarına tıkladım. Burada bir değişken oluştur diyerek adına da süre verdim arkadaşlar. Okey diyorum. Şimdi benim bakın süre değişkenim buraya geldi. Şöyle olacak. Her saniye geçtiğinde süremde bir artsın istiyorum. Bunu kodlayacağım şimdi. Olaylar sekmesinden tekrar yeşil bayrağa tıklandığında bloğuna ihtiyacım var. Aslında bunun altına da devam edebilirim ama birazcık karışır. Hani çok uzamasın. Yan yan görün böyle. Daha rahat anlarsınız.
Tıklandığında bloğun altına hemen değişkenler bloklarının buradaki değişkenimi sıfır yap bloğunu süreyi sıfır yap diye değiştiriyorum arkadaşlar. Yani yeşil bayrağı tıkladığımda sürem hep sıfırla başlasın istiyorum. Kaldığı yerden devam etmesin. Sonrasında ne yapacağım? Kontrol sekmesinden sürekli tekrarla ve eğer ise bloğuna ihtiyacım var tabii ki de, bunu biliyorsunuz. Burada kontrol sekmesinden bir saniye bekleyi alacağım. Sürekli olarak bir saniye beklesin ve bekledikten sonra sürem artsın arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Değişkenimi bir kadar değiştiri aldım ve burayı süre diye değiştiriyorum. Şöyle olmuş oldu. Sürekli olarak bir saniye bekledikten sonra sürem 1 değişecek. Yani 1, 2, 3, 4 diye sayacak bana süreyi. Neyi kontrol edeceğim ben burada? 1 dakika boyunca bu labirentten çıkamazsam eğer yanmış olayım. Oradaki 1 dakikayı hesaplayabilmek için operatörler sekmesindeki eşittir bloğuna ihtiyacım var. Bunu buraya aldım. İkinci boşluğuma 60 yazıyorum. Birinci boşluğuma da bana zaten süremi tutan bloğumu eklememi istiyor. Yani şöyle, değişkenler bloklarındaki süre yazan bloğumu aldım. Birinciye bıraktım. Ne yapmış olduk? Süremiz 60'a eşitse eğer oyunum dursun ya da süremiz sıfırlansın. Şöyle olsun. Değişkenlerdeki süremiz sıfırlansın ve oyunum yani topum en baştaki noktaya geri dönsün arkadaşlar. Bunu istiyorum. Şimdi ben oyunumu tekrardan oynamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yenebilecek miyiz? Görmüş olalım. Bakın süremiz artıyor. Şu an 5, 7. saniyedeyiz. 8, 9 diye devam ediyor. 60 saniyeye geldiğimde eğer oyunu bitiremediysem, hala yeşil oka ulaşamadıysam arkadaşlar ne yapacak programımız bize? Oyunun en başına geri yollayacak. Tabii ben o olsun istemiyorum şu anda, hemencecik şöyle geçmek istiyorum. Bakın az daha gidiyorduk orada. Dikkat etmeniz gerekiyor bu oyunda. Yapmanız gereken tek şey dikkat. Belki topu bir tık, evet, tebrikler oyunu kazandınız mesajını gördük ve arkadaşlar bu şekilde oyunumuzu bitirmiş olduk. Sizin de şu anda artık tek yapmanız gereken şey oyununuzu oynamak. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.